Videodan çekeceğim. Poz verin, tamam mı?
Tamam.
İlayda çek. İlayda çek.
Ben Yönlendirici gel.
İlayda çek. Ha. Lan ikimiz de aynı renk çekip.
Ben bunu tekrar yapacağım.
Evet. Çek.
İrem kafanı çek.
Biz de İTÜ istiyoruz.
Evet. Ben makine mühendisi falan istiyorum ya. Öyle bir ayılık.
Bugün en mutlu olan ikili biziz. Çünkü
Ya çok da mutlu değilim aslında ama
ben heyecanlıyım ya çok. Böyle ya birazcık stresliyim.
ben hiç heyecanlı değilim.
Ya çok seversem diye biraz stres oldum.
Eskort gibi giymemin sebebi hani kazanamazsam başka yerlerden.
İşte ben ya çok seversem ve kazanamazsam diye stres olursun.
Şaka
Gidiyor muyuz?
Evet.
Hadi gidelim.
Ha tamam.
Tamam. Kanka çek çek.
Hadi. Hadi. Hadi gidiyoruz size. İTÜ'yü ben çok istiyorum.
Bu kadar.
Gel.
Sanırım ben de istiyorum.
Literally ben hiç çıkmıyorum. Denizcilik Fakültesinin önünde bir süre durup ağlayacağım. Kanka beni böldün şu an.
Ay pardon.
Denizcilik Fakültesine gitmeyi çok istiyorum. Orada bir süre ağlayacağım.
Arkadaşlar bakın.
Biraz. Kanka senin yüzünden oturamayacağız.
İsmail'le röportaj. Sen bir ara İTÜ istiyordun. Hala da aynı fikirde misin?
Ha. Kanka bilmiyorum. Sınavdan sonra göreceğiz.
Ha, ama şimdi gittiğinde belki fikirlerin değişebilir.
Senle espri yap. Evet Esma Hanım, ne düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum, bakacağız.
Evet Esma Hanım.
Bakacağız.
Kanka öyle ağzına sok.
Çekmeyin çekmeyin.
Hocam çok farklı.
Işını çekemiyorum. Ben biraz çektim hafiften.
Kanka Ecem'i ben de çekemedim zaten. Çıkmadı.
Kendimi çektim işte. Bu sefer İrem de var.
Hayır, seneye gideceğim üniversiteye giderken bile çalışıyorum.
Kanka kalem yok mu? Kanka var tükenmez.
Ya ver işte bir kalem ver.
Aa dur lan var. Allah.
Bir dakika, Ecem baba çıkardı.
Boğaziçi Üniversitesi oldu.
Arkadaşlar önceki vlogda yoktu Boğaziçi'nde çünkü amansız bir hastalığa yakalandı.
Vildan yanında mı?
<laughs> Şimdi hastayım ama ne var mı?
Eylül Ece.
Ya bu asosyali alıp veriyorlar ya.
Geçen vlogda ne diyordun? İTÜ'yü bekliyorum. İTÜ'yü bekliyorum evet. Şu an heyecanlı mısın?
Biraz.
İTÜ.
Kanka Ucuba Üniversite.
Ya salla. Lan Boğaziçi'nin bir adı var ama burası ne ya?
Abi orada.
Bu ne?
Lan İTÜ'nün adı yok mu?
Boğaziçi'nin adı Boğaziçi ama.
Ya Boğaziçi kaç bin yıllık okul, haberin var mı senin?
Gerizekalı 1773'ten beri var bu.
Kaç bin yıllık okul kanka? Ya 1700 aynen şeyde var.
Lan okumadın mı girişte?
Evet ha 1773.
Ne bu İTÜ savunuculuğu ya?
Evet.
Boğaziçi. Konferansa giriyoruz şimdi. Şimdi çıktık sunumdan ve çok kötüydü.
Arkadaşlar iki aykırı.
Arkadaşlar İTÜ hakkında düşüncelerinizi alabilir miyim? Çok beğendim.
Ben İTÜ'yü bayağı seviyorum şu an hala.
Çok beğendim. Ben de eve gidip ders çalışacağım. Hatta şunu açayım.
Benim hocanın bir akrabası.
Ben zaten çok
Bence.
Ya sunum çok zayıftı.
Evet, ümit verecek.
Vasatın üstü zaten.
Sonra biz geleceğiz, öyle bir şey yok.
Ümit vermek dediğin kanka üniversitenin bunları karşılaması gerekiyor zaten. Ya lan Abi Boğaziçi'nin kendine özel kampüsü var şeydi.
Evet.
Bakın delirtmeyin.
Tamamlanacağım.
Bu arada evet mühendisliği burası.
Gruptan ayrılacağım galiba.
Ben
Yoksa bu hiç hayalim bitmek üzere.
Ya şöyle ben şimdi birazcık konuşmak istiyorum arkadaşlar. Okey, Boğaziçi gerçekten çok güzeldi. Boğaziçi'nin alanı da çok iyiydi. Objektif davranayım azıcık.
ya bak mesela burası okey hayvan gibi.
Burası...
A101 var.
O zaman olur.
Boğaziçi'nde A101
Boğaziçi'nde market yoktu.
Ben burayı kazanacağım. Yeşil alan dışı.
Geri kalan herkes İTÜ'yü sevdi.
Evet. Var mı?
Bak Esma mesela şöyle.
Ulan gerizekalı.
Daha büyük olabilir kanka.
Bakın işim Teknik Üniversitesi olunca böyle oluyor. Mühendislik Üniversitesi.
Kanka evet.
Arkadaşlar siyasetin karıştığını gösteriyor bence.
Ya ben bu grubu satıp tek başıma gezmek istiyorum. Özür dilerim.
Bu Boğaziçi'ndeyken bu arada götü kalkık.
Evet.
Biz çocuk böyleydim.
Evet hadi.
Benim babam Hacettepe'den mezun mu dedi?
Ay kanka profesör evet.
Profesör. Ben
Evet.
de iyiyim.
Ben İki shift yapıyorum gece gündüz.
Ben hayır ben 18.
Kızlar beni
oldum.
Dolarla maaş alıyoruz.
çok seviyor.
8 yılda bir
Dolarla maaş alıyorum.
İş hayatına atıldım dersler. İyi değil.
Evet.
Kız lisesi. Bir de şey Çanakkale'den gelen.
Kızım kız.
Evet. Ve karma bir okul varmış galiba.
Kızlar burayı çok kazanamıyor. Boş verin.
Ben 18. oldum bu arada.
Evet 18.
Herkes yapamazsın dedi. Şimdi.
Çok da çalışmadım yani. Denemelere önem verin.
Evet.
Ne ya?
Öyle. 18. oldum bu arada.
Hayır bakın bir de ya bir saat gelecek bir yer yok burada.
Ben de. Evet.
İçerisi mi?
İçerisi çünkü İTÜ kendi başına bir dünya.
Evet. Diyorlar ki gezecek o kadar şey var ki gezemiyoruz yani, anladın mı?
Evet bir kere burası yuvarlak değil abi.
Bakın ışık bile var, trafik ışığı var.
Bütün alan İTÜ'nün.
Trafik ışığı var oğlum.
Çok reziller ya.
Şura mı?
Var. Sümeyye dalgalar şaşırdı.
Arkadaşlar İnşaat Fakültesine geldik. Çok heyecanlıyım. Bakın gösterebilir miyim acaba?
Ece'nin beş kayatı geçti bu arada. Evet.
Şurada.
Evet.
Biraz böyle şey ve inşaat yazıyor.
Çok inşaat yazıyor.
Burada çekirdek kola yaparız.
Ne?
Şöyle acıklı bir şey yaşandı. Nilay'la 2 saat Denizcilik Fakültesini aradık. Sonra hatta önünde fotoğraf da çekildim.
Sonra bir yaklaşayım dedim. Fakülte taşınmış.
Sevdin mi Dila?
Ya ben İTÜ'yü çok beğenmedim. Çok eril bir yer, anladın mı? Testosteron kokuyor yani burası.
Doğru diyorsun.
O kadar da literally öyle bu arada.
Ben çok literally.
Teknik oldu.
Bu arada haklı. Bakın arkadaşlar.
Ve erkek yoğunluklu oldu. Çok belli. Estetikten yoksun bir yer.
Bir saattir dolanıyoruz ve 20 erkek gördüysek iki kız falan gördük.
Evet 20 kıza bir erkek.
Onlar da liseli.
Ay 20 erkek bir kız görmüşüzdür bakın.
Hocam İTÜ'yü beğenmedi.
İTÜ'yü beğenmedim. Hayal kırıklığıydı.
Ecem peki girişin bir tık şey oldu.
Efsane oldu ama yok yani.
Efsane oldu. Çok istedik buraya koşmayı.
Ama işte.
Kısmet. 120 liraya bir tane anahtarlık aldım bu kadar.
125
Fatoş ne?
aldım. Ben İTÜ'yü beğendim bu arada. Benim zaten çok bir beklentim yoktu.
Direneceğim şimdi.
Ben hani az şeylerle yetinmeyi bilen bir insanım.
Zaten başıma ne geldiyse bu huyum yüzünden geliyor. O kadar.
Ben İTÜ'yü zaten istemiyordum. Öyle bunlar geliyor diye geldim. Yürüdüm.
Sen herhalde 125 liraya anahtarlık alan o enayisin.
Evet o.
<laughs>
Hala arkasındayım.
Kanka bu arada yeşil üstünde arı şey var.
Ben ilk sıraya İTÜ'yü yerleştirmeyi düşünüyorum.
Kanka bir 4 ay...
Vlog sonu mu?
Evet.
Bence İTÜ güzeldi. Ama Boğaziçi'nin alanı daha güzeldi. Bu kadar. I don't know.
Dila sen bir şeyler söylemek ister misin kanka?
Ya ben yeterince söylediğimi düşünüyorum. Söylemem gereken her şeyi.
Evet.
ÖSYM şekeri yiyorum arkadaşlar.
Bütün okul. Ya bence birazcık neyse öpüyorum.
Evet ya, bye.
Bay bay. Okey, Boğaziçi'nin dışı güzel.
Boğaziçi teklerdi.